Anne iyi misin?
Değilim. Hiç değilim. Mahvetti açılışımı, mahvetti. Ay.
Kadın nereden senin açılışın oluyor ya?
Tabii benim açılışım. Dünyanın parasını verdim bu sahtekara bu açılış için ben.
Abla tamam, abla tamam.
Şener ne diyor ya? Açılış benim açılışım değil mi?
Abicim bu açılış hepimizin açılışı. Olur mu öyle şey? Bu açılış bizim için küçük, insanlık için büyük bir adım. Tıp ve hukuk dünyasının buluşmasına tanıklık ettiğimiz bu açılışta sen, ben, biz ayrımı yok. Biz varız. Biz diyeceğiz. Biz olacağız. Biz.
Geç kalmadık inşallah. Minibüsü kaçırdık da kusura bakmayın.
Hayır. Tam zamanında geldiniz. Gel kardeşim gel.
Ay bu hokkabazlar nereden çıktı?
Evet, tam üstüne bastınız. Alemi Hokkabazi, dümbüllüğü ve yardımcıyız. Bugünün sürprizi.
Yahu kutlamayı hokkabazlarla mı yapacağız?
Evet, çünkü sen konseptsel yaklaşımları sevmediğin için ben de böyle bir geleneksel dokunuş yaptım abicim.
Ya senin konseptine hokkabazına gel ulan! Allah'ım yarabbim. Gel gebertirim seni! Ulan sahtekar! Sen beni deli mi edeceksin ulan? Ben geberteceğim seni!
Tamam Münir baba, anneciğim tamam, anne tamam.
Öldüreceğim! Hokkabazmış sensin hokkabaz!